Ramazan.
Ramazan Bey, soyadın nedir?
Kartaler.
Siz kaç zamandır bu davul zurna işini yapıyorsunuz?
Yetti mi yetmedi mi burada davul zurna işini yaparım.
Tamam da sen hangi yıl memlekete geldin?
Buraya bu, evvelden beri gelip gidiyorum da. Geldiğim yıl hemen hemen 80 yok. 88 falan var. 88, 89 var.
Yani kışları gidiyorsun, yazları geliyorsun galiba.
Evet.
İşler nasıl?
Verdiğine şükür işte.
Bir davul zurna tutmak istese birisi kaç paraya mal olur kendisine?
Ya 250-300 arası.
Kaç kişi? İki kişi mi?
Ha.
200-300 arası.
Ha, 200-300.
Daha ziyade sünnetlerde mi, düğünlerde mi aranır?
Her türlü eğlencelerde.
Vergi dairesi hiç peşinize düştü mü?
Yok, düşmedi.
Çoluk çocuk burada mı, Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Bir sezonda kaç düğün yapma imkanınız var?
Belli olmuyor işte.
Ortalama.
Ortalama belli olmuyor. Araba arkasında her yerde çalar.
Bu hafta kaç işiniz var Ramazan Bey?
Bu hafta daha bir tane gene yok. Daha şimdi yok.
Sizi bulmak isteyenler de bulabilir.
İşte bu çemberden oluyor. Terminaldan oluyor. Buralarda bulunur.
Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Doğasıyla bir cennet, tarih tüter her yanı, dillere destan olmuş, güzelliğin Mağusa, Mağusa'nın surları, Otelon'un.